Ya göçün Lazı, Kürt'ü, Çerkezi, Acemi, şuyu buyu olmaz. Yani göç eden insanlar ya çok zengin olup göç ediyorlar ya çok fakir oldukları için göç ediyorlar.
Biz burada 10 yıl sonra genç bulamayacağız. Bu gençlerimiz hep batıya gidip inşaat köşelerinde sürekli cenazeleri geliyor.
Biraz gençliğim olsaydı, çalışma kabiliyetim olsaydı ben de giderdim. Çünkü burada iş yok.
Göçün belli başlı iki sebebi vardır aslında Özalp'te. Bunlardan birisi işsizlik, diğeri ise iklim koşulları.
Coğrafya diyoruz ya, coğrafya kaderdir. Coğrafyanın kader olduğunu ben düşünmüyorum. Sırbistan da soğuk. Ama oralarda insanlar çalışabiliyor. Oradaki insana kendine yetinebiliyor. Biz niye olmasın?
Van, Türkiye'nin en doğusundaki illerden biri. Özalp ise Van'ın en doğusundaki ilçelerden biri. İran sınırına 36 kilometre uzaklıkta bulunan Özalp ilçesi son 10-15 yılda büyük göçler veriyor. Özalp'ta aileler başta İstanbul, Ankara, İzmir, Bodrum, Antalya gibi merkezler olmak üzere ülkenin dört bir tarafına dağılıyor.
Özalp gerçekten göç veren bir ilçedir. Bunu nasıl anlıyoruz? Bunu örneğin Van ili dışına çıktığımızda çok sayıda Özalplıyla karşılaşma ihtimalimiz var.
Sadece Bodrum'da 8.000 Özalplı var. Dolayısıyla bunlar neden gitti sorusu ortaya çıkıyor.
Çiftçilik bitmiş. Adamın yolu yok. Suyu yok. Ne yapsın? Bu adam köyde durup da ne yapsın? Sosyal bir şey yok. Sosyal faaliyetler yok. Geleceği yok. Gençlerin gelecekleri yok. Olsa zaten burada babasının, anasının toprağını terk edip gitmez bu insanlar.
Buranın göç vermesi de bir sıkıntı. İstanbul'un göç alması da bir sıkıntı. Yani ona bütüncül bir bakış açısıyla belki bakmamız lazım. Orada dramlar yaşanmıyor mu? Yaşanıyor. Belli bir yaştan sonra yani kendi yaşadığı coğrafyayı terk ederek bir başka coğrafyada sosyal uyum sıkıntıları yaşanıyor olabilir.
Sınır kapısı var bizim. 15 kilometre yakında. Ama bu sınır kapısı bir Esendere olamıyor. Olabilse gençlerimiz burayı terk edip gitmez. Baba ocaklarını kimse terk edip gitmez öyle kolay kolay. Her gün hasretini çekiyor bu insanlar batıda. Biliyorum, çok iyi biliyorum. Yani bu insanları bir çare bulmak gerekiyor. 10 yıl sonra, 20 yıl sonra biz bu memlekette genç bulamayacağız. Maalesef ki bulamayacağız bu memlekette. Hani bu gençlerimize lütfen sahip çıkalım. Büyüklerimizden herkes yardımcı olsun. Elini uzatsın, bu gençlerimize sahip çıkalım. Artı bu gençlerimiz batıda da sorun oluyor.
Metropollar göç almaya başlıyor. En ağır, en ağır yükü onlar çekiyor.
Özalp, Cumhuriyet'ten bu yana genel olarak göç alan değil, göç veren bir merkez oluyor. Bu durumun tek istisnasını 1965 yılında Trabzon Çaykara'dan Van Özalp'a göç eden 800 kişi oluşturuyor. Öte yandan bugün hem göçmen Çaykaralılar hem de yerli Özalplılar yoğun şekilde Özalp'ı terk ediyor.
Ya göçün Lazı, Kürt'ü, Çerkezi, Acemi şuyu buyu olmaz. Yani göç eden insanlar ya çok zengin olup göç ediyorlar ya çok fakir oldukları için göç ediyorlar. Ha mesela şu anda Özalp'ın istatistiklerine baktığımız zaman Özalp'ın 58 köyünde en çok göç veren Karadenizlerin köyü Emek. Yani ben şu anda tutmuş olduğum raporlara göre göç vermiş olmasaydı, yani Emek köyü ve Dönerdere göç vermiş olmasaydılar şu anda köy değil belde olabilirlerdi. Çünkü Emek'te şu anda gidenlerin sayısı bildiğim, yani tespit ettiğim, araştırdım, sorup buldum 7000 kişi. Şu anda Emek'te yaşayan kişi 117 kişi.
60 yıldır burada yaşadığımıza göre Çaykaralılığımız da çok fazla belirgin hale geldi. Burada biz bu yerli kardeşlerimiz, insanlarımız olumlu ya da olumsuz anlamda ne yaşıyorsa biz de onu yaşıyoruz. Dolayısıyla mesela bizim komşu köylerimizden belki de bizden daha fazla göç veren insanlarımız var.
Yani bunun osu busu yok. Bugün en çok göç Emek verdiyse onun arkasından bir Turgalı geliyor. Onun arkasından bir işte dağ deviren geliyor. Veyahut da işte o geliyor, bu geliyor. Yani bunlar hepsi ya çok zengin oluyorlar ya da iş imkanları olmadığı için geliyorlar.
Özalp'tan yaşanan bu göçler artık bilimsel çalışmalara da konu oluyor. Örneğin Badem Abravcı adlı genç araştırmacı hazırladığı TÜBİTAK projesiyle göçün etkilerini kadınlar üzerinden inceliyor.
Buradaki kadınlar anketlerimize göre de çevremize baktığımızda da burada yaşamaktan mutlu değiller. Bunun nedeni burayı sevmemeleri değil. Daha çok buradaki sıkıntılar bunları burada tutmuyor ve göç etmeye zorluyor. Özalplı kadınlar çevrelerini, kurdukları ilişkileri, akrabalıkları, o samimiyeti bırakıp gitmek istemiyorlar. Ancak buradaki şartlar hem onların gelecekleri hem çocuklarının gelecekleri için uygun değildir. Bu durumda daha iyi şartlar için göç etmek istiyorlar.
Özalp hali hazırda sosyoekonomik bakımdan büyük problemler yaşıyor. Nitekim Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü'nün hazırladığı listeye göre Özalp sosyoekonomik bakımdan Türkiye'nin 973 ilçesi arasında 949. sırada yer alıyor.
Gençlerimiz dünya açıldı. Hepsi üniversite mezunu. Eskiye oranla dedelerimiz, babalarımızı düşünerek, çünkü bizim o zamanki eğitim seviyemiz ilkokul mezunu bile değil. Gençlerimizin öngörüsü daha fazla. Dışa açılmak istiyorlar. Sosyal faaliyetlerde bulunmak istiyorlar. Tabii ki bu faaliyetlerin burada olmadığını görüyoruz. Bu da bizim gençlerimizin dışarıya itmesine neden oluyor.
Bir dönem Siirtliler rüzgarı esti burada. Siirtliler burada ticaret yaptılar, işlerini yürüttüler, şeylerini yaptılar ve belli bir gelir elde ettikten sonra Özalp'a hiçbir yatırım yapmadan yatırımlarını başka şeylere yaptılar. Ya oysa ki burada kazanan insanlar, yani sadece Siirtliler, Lazlar veyahut da işte onlar bunlar değil. Özalp'ın yerlisi, Özalp'ın iş insanları, Özalp'ın ileri gelenleri İstanbul'a, İzmir'e, Bursa'ya, Ankara'ya ya veyahut da başka illere yatırım yapmak yerine kendi ilçelerine yatırım yapsaydılar şu anda Özalp göç veren bir ilçe olmazdı.
Bak ben 1967 senesinde, 68 senesinde ben kahveciydim. Bende 4 tane garson çalışıyordu. Ben günde 2000 çay satıyordum. Şimdi burada hiçbir kahve 2000 çay satamaz. 1000 çay bile satamaz. Ya.
Özalp'ın gelişmesi ve göç vermemesi adına özellikle kooperatifleşme olgusu ön plana çıkıyor. 1966 yılında Özalp'ın ilk kooperatifi olarak kurulan Dönerdere Tarımsal Kalkınma Kooperatifi bugün halen Özalp'ın en faal kooperatifi olarak hizmet sunuyor.
Kooperatif Türkiye'de maalesef çok yaygın değil. Bütün dünyada, Danimarka'dan tutun Amerika'ya, işte Hollanda'dan Çin'e, hangi ülkeyi ele alırsanız alın bu gelişmişliklerin kooperatifçiliğe borçlular. Biz tarım ülkesi de değiliz, sanayi ülkesi de değiliz. Ama tarım ülkesi olabiliriz. Yani hele hele bir Hollanda örneği varken biliyorsunuz orada toprak bile yokmuş. Yani taşıma toprakla topraklar ıslah edilmiş ve tarıma geçilmiş. Bugün ihracat noktasında dünyanın en güçlü ikinci ülkesi.
Kooperatifleşme olabilir. Gençlerimize sahip çıkabiliriz. Hani her şeyi devlette de beklemek zorunda değiliz. Kendi imkanlarımızla bunları yaratabiliriz aslında. Kooperatifleşip gençlerimizin hepsini çalıştırabiliriz biz bu memlekette. Yani bunlar olur. İstersek olur. Fabrikalar olabilir. Mesela süt fabrikası neden olmasın? Bugün kahve köşelerinde bidonlarla süt satılıyor. Belki siz de dikkat etmişsiniz. Yani bunlar olacağına bir fabrika yoluyla bunlar satılabilir. Da dışarıya nakledilebilir. Ama yapılmıyor. Maalesef yapılmıyor. Ha sadece devlette bunu suç olarak görmüyorum. Biz halk olarak da yapabiliriz bunları. Kurumlar değil, kooperatifleşme yoluyla bunlar olabilir. Bu imkanlarımızı kullanabiliriz.
Coğrafya kader değildir. Ben buna katılmıyorum. Dediğim gibi mesela Sırbistan da soğuk. Doğru mu? Ama buradaki insanların kalkıp Sırbistan'da çalıştıklarını biliyoruz. E peki bu Sırbistan'daki insanlar nasıl orada durabiliyor?
Yani eskiden biz ayran aşı yapardık. Bu kebaptan daha iyiydi. Şimdi ayran aşını da bulamıyoruz, kebap da yiyemiyoruz. İçini de kaybettik. Başka diyeceğiniz varsa ben cevaplandırırım.